Deyince başlayacaksınız, tamam mı?
Ben başlıyorum.
1, 2, 3, hadi.
Ben önde var. Yok. Senin önünde bir var.
Hadi bakalım, hadi. En yükseğe kim çıkaracak balonu?
Ben çıkardım.
Aferin size.
Ben büyük tanesi. Ben büyük.
Muzaffer Efe, senin balonun rengi ne?
Abi.
Ece, senin balonun rengi ne?
Tamam.
Aferin size. Kim aldı balonları?
Baba.
Baba.
Peki ne yapıyorsunuz şimdi?
Bana oynuyor.
Bana var ya.
Hadi bir el sallayın.
Evet.
Bye bye.
Bye bye.
Senin önünde birisi yok.
Ben.
Birisi var.
Ece hadi bir şarkı söyle de dinleyelim.
Balon uçuruyor bilirse.
Hayır hayır, İsmail YK'dan söyle.
İtalya bu caniga beni.
İsmail bilmiyorum ben.
Biliyorsun ya, çikolata gibi tatlısın.
Çatılara bir tatlısı biraz.
Bir demeyen anne.
Ece telefona geldi.
Evet.
Oo.
Ay ay atamadım.
Kuşum, senin adın ne?
Benim adım Ece.
Soyadı?
Ne?
Soyadı? Oğlum, senin adın ne?
Muzaffer Efe.
Soyadı?
Muzaffer Efe.
Soyadın.
Mehmet Ada.
<laughs> Babanın adı ne?
Tata Hüseyin.
Soyadı neymiş? Yüksel.
Hüseyin. Ben içiyorum. Oğlum, bir bana yok. Anne bizim doyuyor mu? Anne, başta oyun oynayalım.
Ne gibi mesela?
Saklambaç.
Saklambaç.
Sonra saklambaç.
Başka?
Anne.
Başka balon oynarız saklambaç.
Anne.
Babi, abi su tatı. Babi.
Hı.
Sana biraz. Abi bunu hop aşağı dön. Hop aşağı. Hop aşağı vurdu.
Kim topladı geri?
Ben abi bunu düşürdü aşağı.
Düşürdü mü?
Hı hı.
Tamam anneciğim. Geri koymuşsunuz.
Çekelim bunu. Ama bunu
Aa bak nasıl düşürdüm. Çekil.
Dur bir abim bir göster.
Ece. Çekil. Düşüreceğim.
Oo, aferin sana ama hayır. Bak yine düşürdü arkadaşlar, gördüğünüz gibi dediğini yaptı. Dediğini yaptı.
Yeah! Düşürdüm. Bura bura büyük. Bura.
Anneciğim, anneciğim üniteye yapma. Tamam?
Aleyküm.
Ece ne yapıyorsun aşkım?
Selamünaleyküm baba.
Bunu sarıyor.
Bak.
Bunu da.
Yere düştü. <laughs>
Anne devam.
Kimse aramadı anneciğim.
Bakayım. Ben çekeceğim. Anne ben.
Düşürüyorum.
Hadi biraz da sen çek abini.
Ne yapıyorsun?
Anneciğim yapma artık.
Anne ben de.
Üniteye atma.
Anne atacağım.
Ne yapıyorsun abi?
İyiyim çocuğum. Of ya.
Aha.
Hadi sen de al balonunu. Koş. Muzaffer Efe.
Çocuklar bakın.
Abi.
Düşürüyorum çocuklar.
Ama anneciğim bak. Ayıp.
Çocuklar en sevdiğim bu düşürmüş bende. Ben düşürürüm.
Hayır anneciğim.
1, 2, 3.
Anne bak bir de ben de atıyorum.
Hoppa.
Hı.
Dur.
Oo, aferin sana. Muzaffer Efe, sizin okullar niye tatil oldu ya?
Bilmiyorum. Okullar bütün tatil arkadaşlar. Bütün okula gitmeyeceğiz.
Evet.
Bütün okul.
Ben sadece bitmiş bıraktım.
Yazılı.
Ece siz dışarıya niye